Müyesser Yıldız, İsrail'le normalleşme hayır mı şer mi? Erdoğan aynen Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'da olduğu gibi karşı taraftan dişe dokunur hiçbir adım gelmediği halde birdenbire İsrail'le her türlü adımı atmaya varız dedi ve İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Şubat başında ülkemizi ziyaret edeceğini söyledi. Nihayetinde Herzog'un Şubat başı değil ama dokuz on Mart'ta geleceği açıklandı. Herzog gelmeden evvel de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal Başkanlığında bir heyet Filistin ve İsrail'e gidip ziyaretin hazırlıklarını yaptı. Erdoğan İsrail'le ilişkilerin normalleşmesi mesajı verir de iktidar medyası durur mu? Daha Herzog'un geliş tarihi netleşmeden hemen yol haritası belirleyip özel temsilcileri bile atadılar. Buna karşılık İsrail medyasının tavrına bakalım. Sembolik bir pozisyonu olan Herzog'un B A E ile de iyi bir ilişkisi bulunduğu belirtilip, Türkiye'ye ziyaretini acele edip kabul etme yerine bekledi ve bu tür bir görüşmedeki diplomatik hassasiyeti anlayarak adımlarını Başbakan ve Dışişleri Bakanı'yla koordineli atmayı tercih etti denildi. Türkiye ile yumuşayan ilişkilerin Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta olan ilişkileri etkilemeyeceğini vurgulamak için Herzog'un Türkiye'den önce bu ülkelere gideceği duyuruldu. Dahası bunun için Herzog'a şu tavsiyede bulunuldu. Herzog'un Türkiye'ye ziyareti öncesinde Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a gitmesi akıllıca bir hamle. Herzog'un Türkiye ziyareti önemli bir anlam taşıyor ve eskiden yakın olan iki ülkenin ilişkisinin yenilenmesi umudunu taşıyor. Fakat bu yakınlaşma İsrail, Yunanistan ve Rum kesiminin güçlü ittifakını bozma pahasına yapılmamalı. Yine Erdoğan'la ilgili şöyle yorumlar yapıldı. Erdoğan'la yakınlık kurmanın bölgesel istikrar ve İsrail'in ekonomisi ve güvenlik endişesi için katkısı olabilir. Fakat bu yeni romansa dalmak yerine Erdoğan'ın çok da iç açıcı olmayan özelliklerine bakmak gerek. Erdoğan sürekli ve fırsat buldukça İsrail'e hakaret etti ve eleştirdi. İsrail'i Filistinli çocukları isteyerek öldürmekle suçladı, devlet televizyonu antisemitizm odaklı diziler yayınladı. Keza hem medya hem diplomatik kaynaklar Erdoğan'ın politika değişiminin ekonomik gerileme ve diplomatik alandaki yalnızlaşmadan kaynaklandığını öne sürdü. İsrail yöneticilerinin tavrını da aktarmadan önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasını hatırlatalım. Çavuşoğlu sekiz Şubat'ta İsrail'le ilişkilerimizde atılacak herhangi bir adım, herhangi bir normalleşme bazı ülkelerin yaptığı gibi Filistin davası pahasına olmaz. Bizim pozisyonumuz her zaman nettir dedi. Oysa Erdoğan'ın Herzog Şubat başında ülkemizi ziyaret edecek haberinden sadece iki gün önce İsrail Başbakanı Bennett şunları söylemişti. Ben sağ kesimindenim ve duruşlarım değişmedi. Hala Filistin devletinin kurulmasına karşıyım ve devletimizi savunmaya devam ediyorum.
Erdoğan'ın davetine cevap beklenirken Bennett yine şu değerlendirmeleri yapmıştı. Ben Cumhurbaşkanımızın Erdoğan'la görüşebilmelerinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Fakat Türkiye'nin yaklaşımıyla ilgili endişelerim var. Ben Orta Doğu'da istikrar ve İran'a odaklanmak için bütün kartların açık olmasını tercih ederim. Türkiye hakkında hiçbir illüzyon görmüyorum. Gazze'deki kriz anında olanları gördüm. Dinamikleri çok iyi biliyoruz. Görüldüğü üzere İsrail cephesinde değişen bir şey yok. Başka bazı değişmezler daha var. Bilindiği gibi Trump döneminde İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn gibi ülkelerle İbrahim Antlaşmaları olarak bilinen ilişkileri normalleştirme anlaşması imzaladı. İşte bu kapsamda Başbakan Bennett geçtiğimiz on üç Aralık'ta B A E'ye ilk resmi ziyaretini gerçekleştirdi. otuz Ocak'ta da Cumhurbaşkanı Herzog bu ülkeye giden ilk İsrail Cumhurbaşkanı oldu. Yani Erdoğan'ın B A E ziyaretinden sadece on dört gün önce. Herzog B A E ziyaretini tarihi bir yolculuk diye nitelendirirken İsrail'le barış anlaşması imzalayan cesareti ve cesur liderliği için Veliaht Prens'e minnettar olduğunu vurguladı. Herzog'un uçağı Suudi Arabistan hava sahasından geçerken İsrail basın ofisinden yapılan açıklamaya da dikkat. Pilotun bir tarihe imza atıyoruz dediği, Herzog'unsa şüphesiz bu çok etkileyici bir an ifadesini kullandığı duyuruldu. Başbakan Bennett'in yakın zamandaki faaliyetlerine de bakalım. altı Şubat'ta A B D Başkanı Joe Biden'la telefonla görüştü. Görüşmede iki liderin Ukrayna-Rusya krizi ve İran'ın nükleer programını ele aldığı, Bennett'in Biden'ı terör örgütü DAEŞ'in lideri Ebu İbrahim el-Haşimi el-Kureyşi'nin öldürüldüğü operasyon için tebrik ettiği, ayrıca İsrail'e verdiği destek için teşekkür ettiği ve İsrail'e davet ettiği bildirildi. Bir gün sonra ise İsrail'e yönelik en büyük tehdidin İran olduğunu, bir anlaşmaya varılsa dahi bunun İsrail'i bağlamayacağını açıkladı. Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeyken de ilk kez Bahreyn'i ziyaret etti. Evet, İsrail'in Filistin-Kudüs politikalarında zerre değişiklik yok. Yunanistan ve Rum kesiminden asla vazgeçmeyeceğini adeta gözümüze sokuyor. Ancak tüm bunlara rağmen Ankara heyecanla Herzog'u bekliyor. Erdoğan dün, Sayın Herzog'un ziyaretini gerçekten biz de önemsiyoruz. Bu ziyaretle birlikte Türkiye-İsrail ilişkilerindeki atılan adım bundan sonra diğer boyutlarda da görülebilir. Filistin sorununda özellikle bu yapılaşmalarla ilgili atılan adımlarda çözüm noktaları belki gündeme gelebilir. Burada bir diğer önemli konu Türkiye-İsrail ilişkilerinde doğalgazdan tutun diğer birçok konuya varıncaya kadar adımların atılmasıdır. Temennimiz odur ki Türkiye-İsrail arasında bu adımı atmak aramızdaki ilişkileri güçlü kılabilir ve böylece bölgeyi geleceğe yönelik bir barış havzasına dönüştürebiliriz dese de besbelli İsrail'le normalleşme de Biden'ın siparişlerinden biri. Ve dahi görünürdeki ekonomik ve siyasi sebeplerin ötesinde Ukrayna krizi üzerinden dünya dengeleri yeniden kurulurken A B D'nin yirmi yıllık İran'a karşı İsrail'i NATO güvencesine kavuşturma planlarının hayata geçirilmesinin hazırlığı yapılıyor gibi. Müyesser Yıldız.